İkinci şampiyonu belirlemek için o şampiyon isimleri tek tek çağıralım yine ringe. Önce kırmızı köşeden geliyor Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden sporcumuz Ebrar Bozkurt.
elli kilogramda kırmızı köşe Ebrar Bozkurt. Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün sporcusu geliyor Ebrar.
Ve rakibi geliyor mavi köşeden Tuzla Belediye Spor Kulübü'nden Gizem Nur Köknar.
Ve mavi köşe Gizem Nur Köknar.
Orta hakemimiz Sayın İrfan Demirci. Köşe hakemlerimiz bir Recep Bitmez, iki İhsan Tome, üç Ebru Koç, dört Ahmet Koçak, beş Hamit Atasoy. Evet değerli spor severler, önce kırmızı köşede Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcusu, bir kez Türkiye ikinciliği, bir kez Türkiye üçüncülüğü var. Ebrar Bozkurt. Ve rakibi mavi köşede Tuzla Belediye Spor Kulübü'nden İstanbul'dan antrenörlüğünü Murat Kahraman yapıyor. Bir kez Türkiye ikinciliği, bir kez Türkiye üçüncülüğü var. Gizem Nur Köknar.
Kırmızı köşe Ebrar Bozkurt, Ankara Büyükşehir Belediyesi sporcusu, bir Türkiye ikinciliği, bir Türkiye üçüncülüğü var. Mavi köşe Gizem Nur Köknar, Tuzla Belediye Spor Kulübü'nde mücadele ediyor. Antrenörü Murat Kahraman, bir Türkiye ikinciliği, bir Türkiye üçüncülüğü bulunuyor sevgili seyirciler. Mücadele başlıyor. İki sporcuya da başarılar diliyoruz. elli kilogramda bakalım hangi sporcu şampiyon olacak. Kontrollü tabii ki ilk bölümde birbirlerini biraz daha tartıyorlar, biraz daha tanıyorlar. Ardından da o gördüğü eksikliklerle birbirlerine hücum ediyorlar. Bir sol kroşe izledik kırmızı köşe Ebrar Bozkurt'tan. Gizem Nur Köknar biraz daha beklemede şu anda. İyi kapanıyor bu arada Ebrar. Bir sol kroşe. Bir sağ direk izledik yine kırmızı köşe Ebrar'dan. Ebrar Bozkurt. Şu anda Gizem Nur'un sağ direklerini gösterdiğini ve ardından da sol kroşeyi hazırladığını görüyoruz ama o şansı vermedi rakibine Ebrar Bozkurt.
Çok dikkatli ikisi de. Mesafe de açık. Dolayısıyla yumruklar kısa kalıyor. Bir sağ direk, bir sol kroşe Gizem Nur Köknar'dan geldi. Oldukça dikkatli bir şekilde şu anda sürdürüyor. Son dakikaya giriyoruz sevgili seyirciler. Bir sol direk sağ kroşe denedi Ebrar Bozkurt ama tamamlayamadı. Rakibi de izin vermedi, onu da söyleyelim. Yine sağ direklerini gösteriyor. Mavi köşede Gizem Nur Köknar. Biraz daha tabii oyun yapmaları lazım. Maçın hakemi de, orta hakemi de uyardı zaten. Çok uzaklar. Yumruklar kısa kalıyor. Bu kez bir sağ kroşe Ebrar'dan. Çok da net değildi. Şimdi bir sol Gizem Nur'dan geldi. Son on saniye uyarısı. Bu son on saniye uyarısıyla sporcular bir çaba içerisinde girse de süre tabii çok da yetmedi. Bakalım birinci roundda sonuç ne olacak? Evet, beş sıfır kırmızı Ebrar Bozkurt, Ankara Büyükşehir Belediyesi sporcusu. İlk roundu beş sıfır kazanıyor sevgili seyirciler. Round'dan görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Birinci round'dan elli kilogramda kırmızı köşede Ebrar Bozkurt, mavi köşede Gizem Nur Köknar. İlk roundu beş sıfır kazandı Ebrar Bozkurt ve ikinci round başlıyor.
kırk sekiz kiloda biraz önce dereceye girenler de belli oldu. Nurselen Yalgettekin altın madalya aldı. Rabia Topuz gümüşte kaldı. Erivan Barut ve Gül Yücel ise bronz madalya aldılar. Ebrar Bozkurt'un köşesinde antrenörü aynı zamanda Osman Bozkurt şu anda yer alıyor. Antrenörü Osman Bozkurt. Bir aparkat denedi Ebrar. İlk rounddaki gibi yine uzaklar birbirlerine. Dolayısıyla bu mesafeyi iyi ayarlamaları lazım. Biraz daha içeri girip içeriden dövüşmeleri lazım. Daha aktif olan beş sıfır aldı Ebrar Bozkurt. İkinci roundda aslında yine aynı bir sol. İyi gitti rakibin üzerine. Ebrar Bozkurt bir sol kroşe. Şimdi de kapanıyor. Gizem'in çabaları var. Bir sağ kontrayı bu kez Gizem Nur kaçırmadı. Kontradan puan aldı. Ebrar sağlarını gösteriyor. Bakın sağ direklerini gösteriyor. Oo, çok etkili bir sağ kroşe izledik Gizem Nur Köknar'dan. Bu bölümlerde puanları topladı. Son otuz saniyeye doğru giriyoruz. Bu kez Ebrar'dan bir sağ kroşe izledik. Bir sağ kroşe daha kontrada aldı ama son on saniye uyarısı var. Yine Gizem'in çabaları var. Bir sol kroşe geldi Ebrar'dan. Son anlarda güzel yumruklar izledik. Evet, eldiven içine vurma dedi maçın hakemi ve round sona erdi sevgili seyirciler. dört bir mavi köşe.
beş sıfır kırmızı köşe almıştı. Ardından dört bir oldu. Evet, beş sıfır ve kazandıktan sonra ikinci roundu dört bir kaybetti. Şu anda gerçekten heyecan dorukta. Üçüncü ve son roundda daha iyi olan kazanacak sevgili seyirciler. Ve yanımızda bir efsane var. Türk boksunun, kadın boksunun efsanelerinden biri var sevgili seyirciler. Busenaz Çakıroğlu var. Hoş geldin Busenaz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Kırmadı, kırmadın, geldin buraya. Hemen seni apar topar yayına aldık. Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Ee, Kadınlar Türkiye Şampiyonası'nda heyecan. İlk günden bu yana buradasın, takip ediyorsun heyecanlı.
Evet,
Ee, zaten olimpiyat kotası aldın. Tamamen olimpiyata artık e, düşünüyorsun. İnşallah altın madalyayla döneceğiz oradan.
İnşallah.
Öncelikle Türkiye Şampiyonası'nda e, gençler daha çok e, ön plandalar. Nasıl performanslar?
Ee, öncelikle sözlerime başlamadan önce tabii e, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine de sabırlar diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ee, yaklaşık bir haftadır buradayız Türkiye Şampiyonası'nda. Ee, tabii katılmıyoruz fakat Fenerbahçe Spor Kulübü olarak e, bugün e, takım arkadaşlarımı desteklemek, bütün e, Fenerbahçe değil aslında bütün sporcuları desteklemek için bugün buradayım. E, dediğiniz gibi şu an e, aslında alttan gelen gençler e, çok ön plandalar. E, tabii biraz da bizlerin Türkiye Şampiyonası'na katılmaması onlara daha da e, en- enerji veriyor diyebilirim. Bazen bazı kilolarda ne yazık ki kabulleniş oluyor. E, şu an mesela elli kilo benim sikletim, final maçı bu. E, o yüzden tabii onların da önünü açmak, onları da bazı e, şampiyonlarda motive etmek çok önemli. Bugün de onlardan birini yaşıyoruz. Gerçekten e, gelecek vaat eden iki bin yirmi sekiz iki bin otuz iki olimpiyatları için gelecek vaat eden sporcular var, çok istekli. E, ve benim için de diğer şampiyon olan sporcular için de e, çok fazla aslında rol model aldıklarını söyleyebilirim. Dövüşürken bazen kendimizi görüyorum izlerken. Bir haftadır yaklaşık bir sürü maç izledim. Çok fazla. Hepsinde kendimizden bir parça buldum. O yüzden çok daha keyifli oluyor izlemesi.
Ben de zaman zaman e, senin e, kendine has e, stillerin var. Onları bazı sporcularda görüyorum. Gerçekten de güzel bir şey. Bir olimpiyat e, şampiyonluğu, şampiyonluğu adayını, gerçi bizim gönlümüzde olimpiyat şampiyonuydun. O e, maçı anlatırken maçın bitişiyle beraber ben olimpiyat ikincisi coşkusunu öyle bir vermişim ki e, millet dedi ki ya kazanmış gibi anlattın.
Teşekkür ederim.
Dedim ki kazandı Busenaz.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Kaybetmedi. Bizim için kaybetmedin. İnşallah bu kez Paris'te e, bu olacak, altın olacak inşallah diyelim.
Altın alırım.
Ona göre tabii sürekli hazırlanıyorsun, takip ediyoruz. E, ve burada da bu heyecana ortak oluyorsun. Gerçekten son derece güzel bu. Bu maçın da şu anda e, tam da senin sikletin elli kilogramda e, ilk roundu beş sıfır kırmızı köşe almıştı.
Evet, sikletim, evet.
İkinci roundu dört bir mavi köşe almıştı. Şimdi heyecan dorukta, acaba kim kazanacak?
Kazanan Türk boksu olsun diyoruz. <laughs>
Evet, onu da göreceğiz şimdi. Tarık Sayın biraz sonra anonslayacak. E, bizler de heyecanla bekliyor olacağız. Evet, sonuç şimdi açıklanacak. Bakalım kim kazanacak? Biz buradan tüyoyu da alıyoruz aslında hakemlerden.
Evet, burada ekrandan görüyoruz.
Evet, Busenaz Çakıroğlu yorumlarıyla bizlere destek veriyor.
Şampiyonluğu arıyor ve o olarak benim elimde hakemlerimizin dört birlik skor kararıyla mücadeleyi kazanmayı bildi.
Önce kararı alalım.
Türkiye şampiyonu oluyor. Mavi köşe Gizem Nur Köknar.
Evet, Gizem Nur Köknar kazanıyor. Tuzla Belediye sporcusu, antrenörü Murat Kahraman. Bir Türkiye ikinciliği, bir Türkiye üçüncülüğü vardı ve ikinci kez, ilk kez bir Türkiye şampiyonluğuna imza atmış oluyor. Daha önce karşılaşmıydın galiba.
Yok, hayır. <laughs> En son iki bin on dokuzda Türkiye Şampiyonası'nda <laughs> yarıştım.
Evet. <laughs> Onu, onu, evet.
Çok uzun bir zaman oldu.
Evet, vakit kaybetmeden elli iki kilograma geçiyor.
elli iki kilograma geçeceğiz.
Önce